Herkese merhaba arkadaşlar. Asya'nın Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamdan gizli ne yaptım sizce biliyor musunuz? Babamdan gizli kaç gündür beklettiğim bu köpüklü slime'ı açacağım. Gizli gizli ne yapacak bilmiyorum ama şöyle bir slime. Ay çok güzel, saçlarımı arkaya alayım. Bir şey, saçlarım şey olmasın, e, bozulmasın. Slime temiz arkadaşlar. Bakar mısınız, köpük köpük. Şöyle, oy çok güzel değil mi? Bence çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen yapıyorum, başlayacağım. Mikrofon lazım ama ben mikrofonsuz yapacağım çünkü mikrofonum yok. Yanımda tıraş köpüğüm var. Şu pres yapma patates ezicimden var. Şimdi yapalım. Bir dakika. Mikrofonu alayım buraya. Çok güzel. Üstü şöyle e, şey gibi. Altına bakalım bir. Altı biraz yapışık sanki. Aa, çok yapış. Yapış yapış. Ne yapacağım ben? Kaç gündür bekletiyoruz. Normaldir. Boraksımı aldım. Kaçtı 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 kaçtı. <gasps> Arkadaşlar çok güzel görünüyor bir konuda. Bir konuda da kötü. Şu kabımı alayım bir aşağıya. Sla, ka, e, saçlarıma değecek diye korkuyorum. Aa, yeter. Yeter artık. Arkadaşlar hologram. Ay ben boraksımın ağzımın ağzını açmadan yine her yeri kirlettim. Döküldü ya bence boraks yeterli kadar. Yeteri kadar. Aa! Şuraya bir boraks dök dökeyim. Babamdan gizli yaptım. En sonunda babamın tepkisini göreceksiniz. Kamerayı gizleyeceğim, diyeceğim ki babacığım hadi gel bu slime yapalım diyeceğim. Babam açacak, bakacak ki bunu ben yapıp bitirmişim bile, sizlere de çekmişim. Şimdi şu bir kenara koyalım. Çıtlaması durmuyor ki. Buradan alayım bunları falan slime. Huh.
Tamamdır. Şöyle azıcık daha dökeyim derken azıcık bir milyar ton oldu. Evet arkadaşlar, şimdi böyle karıştırıp karıştırıyorum yani. Ay çok güzel. Şimdi pres yapacağım. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi öyle bir çıtlatacağım ki. Hatta azıcık tıraş köpüğü koyalım. Yeter. Çünkü çıtlaması gitmesin. Çıtlama. <laughs> Sesi gitmesin. Şöyle bu elimle de yayayım. Dünkü videom gelemedi, özür dilerim. Çünkü her yer kapandı, biraz geç kaldım. Tıraş köpüğü döktüm, biraz daha güzel oldu. Biraz daha çok açılmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size söz vermiştim. Her gün her gün video gelecek. Gördüğünüz gibi geliyor. Yani gece on ikiyi geçmeden atmaya başlıyorum. Çünkü sabah sabah, yani öğlenleri, sabahları çok e, yoğun bir şekilde derslerim oluyor. Özür dilerim. Şimdi kabını pek temizleyememiştim. Bu güzel yapmış. Babam geliyor <laughs> yok ya. Gizlice yaptım ya. Neyse içine koyup yaparım. Şimdi presleyeceğim. Press. Ay doyamıyorum ki oynamaya presleyeyim. Şşş. Çok az pofuduk ya. Aslında biraz daha koymak istiyorum ama tıraş köpüğü. Tamam, temizlendi. Aslında biraz daha koymak istiyorum. Okay. Stop.
Evet arkadaşlar, bunu asla ama asla unutmayın. Slime'larımızla, slime'ımızla oynadıktan sonra elimizi yıkamayı unutmuyoruz, tamam mı? Yoksa kızarım size. Bir arkadaşımız yorumlarda e, turuncu e, normal slime ve pofuduk slime yapar mısın demiş. Ben e, yarın onun videosunu çekeceğim. Turuncu. Hem pofuduk hem pofuduksuz. <laughs> Hem tıraş köpüklü hem tıraş köpüksüz. Yapacağım arkadaşlar. Siz de, size de böyle e, güzel videolar, benim hangi video fikirlerimi çekmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Bana hangi video fikirleri yakışır. Şöyle. Bir dakika. O renklendirdiğim slime biraz bozuldu arkadaşlar. O videoyu atmış mıydım ki? Yok, atmadım. Atarım birazdan. <laughs> Çıtırdaması durmuyor ki. Niye durmuyor bu? Çok mutluyum. Şimdi size gene bir press, press yapacağım. Şimdi gül yapmak istiyorum. Oh, no. Arkadaşlar babamın sesi geliyor, ne yapacağım ben? Ben de bağırmayayım, gelmesin, ben ne yapacağım? Çok sesli mi konuşuyorum yoksa? Gelip bunu böyle görürse yani ne diyeyim yani, kızar bana. Arkadaşlar bir dakika, e- ekran fotoğrafı için bir tane e, duruş yapacağım. Hadi yırtıl yırtıl yırtıl. Tamamdır. Okey. Ortası yırtılsın. Dur ya, biraz daha büyük olsun istiyorum. Sizler için. Ha? Olmuş gibi oldu. Arkadaşlar videom bu kadar değildi tabii ki de. Azıcık daha sizler için. Neyse.
Arkadaşlar şimdi e, bunu yapıp hemen videoyu bitireceğim. Merak etmeyin yani o kadar uzun olmayacak. Birazdan o renklendirdiğim slime'ı atabilsem atacağım arkadaşlar. Aa, daha güzel oldu. Şunu yapıp hemen videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, açıklamaya bakmayı unutmayın. Oradan Instagram'ım, TikTok hesabım, Instagram hesabım var. Sakın izlemeyi, yani bakmayı unutmayın. Saçım slime'a değdi. Bakayım. Ucuna değmişti. Bir şey var mı? Oh be, yok, buraya değmişti. <laughs> Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür edemeyeceğim çünkü yapmıyorsunuz. Ama bundan sonra yapın, tamam mı? Yoksa babam size kızar. Sizleri seviyor babam. Azıcık daha size göstereyim ya. Birazdan babamı göstereceğim. Yani sonraki videoda arkadaşlar babama diyeceğim ki babacığım özür dilerim ama bu slime'ı ben yaptım. Yaptım. <laughs> Diyeceğim. Babamı çağıracağım. Baba hoş geldin. Bak. Ne olmuş? Gördün mü? Arkadaşlara senden gizli. Arkadaşlarla birlikte senden gizli. Bu slime'ı yaptım. Bu slime'ı açtım. Kaç gün beklediğimiz slime'ı. <laughs> Arkadaşlar neyse. E, rolümü de yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Uyuyamıyorum. Neyse görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.